Abba Teknoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu içerikte içeri aktarımını tamamladığımız modelimizin kayar otomat tezgahında main ve sub ile işleyelim. Öncelikle Torna alt menüsünde bulunan genel operasyon menüsünden alın, kaba, finish ve kanal operasyonlarını yapacağım. Program yapmaya başlayalım o halde. Torna alt menüsünde genel operasyon ikonuna tıklıyorum. Açılan pencerede geometri seçimiyle başlayalım. Alın operasyonu yapacağım için alın geometrisinin seçimini yaptım. İşleme yönümü değiştireceğim. Ters yön ikonuna basıyorum. Profilimi onayladıktan sonra giriş ve çıkış açılarını belirtiyorum. Takım seçimini yapacağım. Takım seçimini yaptım. Ben bu takımı içerik için yapmış olup sizler de kendi takımınızı yapabilir veya GO to cam takım kütüphanesinden uygun takımı seçebilirsiniz. Daha sonra stratejiden kaba operasyon içerisine giriyorum. Açılan pencerede çevrim tipini alın olarak değiştireceğim. Ters açı olarak hayır seçip işleme toleransı bırakmayacağım. Çevrimi hesaplatıyorum. Programım hazır ve hız kesmeden devam edelim. Dış çapına kaba operasyonu yapacağım. Aynı pencereden genel operasyon seçip geometrimi tanıtıp takım olarak alın tornalama operasyonundaki takımımı seçeceğim. Stratejiden kaba operasyon içerisine giriyorum. Ters açı olarak hayır deyip X, Y ve Z eksenlerindeki kalacak olan paso miktarını da sıfır nokta beş milimetre olarak yazıyorum ve çevremi hesaplatıyorum. Takım yollarım hazır. Finish programı ile devam edelim. Genel operasyon ikonunu seçip kaba operasyonunda kullandığım profili ve takımı içeri sürüklüyorum. Strateji ekranında finish komutuna girip çevrim tipini dış çap seçiyorum. Takım yolu olarak hayali burunu seçtim. Ters açı seçimine hayır ve stok miktarını sıfır olarak düzenledim. Çevrimi hesaplıyorum. Daha sonra kanal operasyonu ile devam edelim. Kanal açma komutu altında bulunan geometri seçimini yapıyorum. Profilimi onaylayıp takım seçimiyle devam edelim. Kanal katerlerinde bulunan genişliği üç milimetre olan takımını seçtim.
Strateji seçimiyle devam edelim. Direkt olarak seçip içerisine giriyorum. Takım yolu, çoklu kanal ve finish gibi seçeneklerde değişiklik yapmayacağım. Herhangi bir stok bırakmayıp çevremi hesaplatıyorum. Takım yollarım hazır. Modelimin üst kısmında bulunan düz yüzeyi işlemek istiyorum. Bunun için öncelikle yeni bir bakış açısı düzlem atmam gerekiyor. Sırasıyla çizim kısmına girip daha sonra çalışma düzlemi, çalışma düzlemi oluşturma ve daha sonra üç nokta x veya seçilecek yüzey komutunu seçip işlem yapmak istediğim yüzeyi seçiyorum. Artık bu seçtiğim düzleme dik olarak bakıyorum. Sırasıyla freze bölümünde bulunan şekil, otomatik ikonunu seçtim. Açılan pencerede geometri seçimiyle devam edelim. Geometri olarak bütün modelimi seçti. Ben burada sınırlama yapmak istiyorum. Alt üst seçim yöntemiyle işleme yapmak istediğim yüzeye tıklıyorum. Onayladıktan sonra Z alt ve üst değerlerini düzenliyorum. Takım seçimi olarak çapon düz takım kullanacağım. Strateji ekranını açıyorum. Buradan düz yüzey finish olarak seçiyorum. İşleme yönünü çift yön olarak seçip tolerans bırakmayacağım. Çevremi hesaplatıyorum. Referans düzlemime geri geçip modelimin yüzeyindeki altı tane cebi işlemek istiyorum. Bunun için tekrardan bir düzlem seçeceğim. Takım yollarını gizliyorum. Çizim, çalışma düzlemi, çalışma düzlemi oluşturma, daha sonra üç nokta x veya seçilecek yüzeyi seçip işlemek istediğim yüzeyi seçiyorum. Yardımcı düzlemimi attım. Artık buraya Z eksenim dik olarak bakıyor. Sırasıyla freze bölümünde çevre dolaşma seçiyorum. Geometrimi tanıtıyorum. Takımım geometrimin sağ tarafında kalacak. Geometrimi onaylıyorum. Alt ve üst değerlerimi düzenleyip takım seçimine geçiyorum. Ben burada küçük bir takım kullanacağım. O yüzden düzenleme yapıyorum.
Çap bir buçuk takım olarak düzenledim. Strateji ekranıma geliyorum. Sağ merkez olarak seçip Z paso miktarını sıfır nokta yirmi beş milimetre olarak yazıp çift yönlü işlemeye evet diyorum. Hareket kısmından geri çıkış yüksekliği ikonunu seçip geri çıkış yok olarak belirtiyorum. Bu sayede takımım gereksiz yere boşta gezinmeyecek ve her defasında güvenli alana kalkmayacaktır. Giriş ve çıkış mesafelerini sıfır olarak belirttim. Çevre dolaşma komutu iki buçuk eksen bir komut olduğundan, modeli görmediğinden benim belirttiğim geometrinin sağında, solunda veya üzerinde benim belirttiğim Z mesafelerinde takım yolu oluşturur. Ve çevremi hesaplatıyorum. Takım yollarım hazır. altı adet aynı açıda cebim olduğundan ayrı ayrı altı program yapmadan programı kopyalamak istiyorum. Son programım olan kontrol programına sağ tıklayıp ardından operasyonu kopyala seçimini yaptım. Açılan pencerede crot artı dec komutunu seçiyorum. Ben bir tane işledim. Toplamda altı tane olacak. Number kısmına kalan adedi yazıyorum. Açı olarak toplamda üç yüz altmış derece olduğu için üç yüz altmış bölü altı olarak altmış derece yazıyorum. Daha sonra ekranın boş bir kısmına sağ tıklayıp seçmeyi onayla diyorum. Görüldüğü gibi ayrı ayrı altı program yapmadan kopyalayarak kısa sürede işlem yapabiliriz. Takım yollarımızı gizleyip alın kısmında bulunan cebi işleyelim. Bunun için sağ alt kısımda bulunan düzlemlerden referans düzlemime geçtim. Freze bölümüne geçip cep boşaltma ikonunu seçiyorum. Daha sonra işlem yapmak istediğim cebi seçip alt ve üst değerlerini düzenliyorum. Takım seçimi olarak üç düz bir takım seçiyorum. Strateji ekranımı açıp cep artı kontür komutunu seçtim. Bu sayede hem kaba hem finish yapabilirim. İşleme yönünü çift yön ve finish için bırakılacak pasoyu sıfır nokta yirmi beş milimetre yapıp Z'teki paso değerimi de sıfır nokta yirmi beş milimetre yapıyorum. Ve herhangi bir tolerans bırakmayacağım.
Çevremi hesaplatıyorum. Yaptığımız programları simülasyon ile de izleyelim. Herhangi bir çarpışma yok. Ve modelimizin diğer yüzeyine işlem yapabiliriz. Bunun için ilk önce parçada oynama yapmam gerekecek. Torna alt penceresinde bulunan parça ikonunu seçip parçada oynama yapma ikonuna tıklıyorum. Otomatik parça döndürmeyi seçip yeni referans noktamı belirteceğim. Ve ardından çevremi hesaplatıyorum. Yeni orijinimi atadı. Daha sonra sırasıyla yeni bir düzlem atayacağım. Düzlemimi seçtim. Artık bu yüzeye dik bakıyorum. Bu açıdan bakıldığında modelde yukarı doğru açı olduğunu görebilirsiniz. Ben buradaki açıyı ölçmek istiyorum. Yüzeyimin dibe doksan derece olduğunu, orta kısma açılı olduğunu görüyorum. bir nokta kırk dört derecelik bir açıyla yükselmiş. Freze alt penceresinde çevre dolaşma ikonuna tıklıyorum. Çevre dolaşma seçimini yapıp geometrimi belirtiyorum. Profilimi onaylıyorum. İstersem geometri yönümü imleç ile değiştirebilirim. Üst ve alt değerlerini düzenleyip işlem eksenimi istersem C veya Y olarak değiştirebilirim. Takım olarak radyüs uçlu bir takım seçeceğim. on R sıfır beş olarak tanıtıyorum.
Strateji ekranımı açıp takım yolunu ve offset tipini sağ merkez olarak seçiyorum. Z paso miktarını sıfır nokta beş milimetre olarak yazdım. Açılı bir yüzey olduğundan sürekli takım yolunu aktif etmiyorum. Seçenekler alt penceresinde yan olan ikona tıklayıp açılı yükselmeyi seçtim. bir nokta kırk dört yazıyorum ve çevremi hesaplatıyorum. Takım yollarım hazır. İşlemediğim ve doksan derece olan yüzeyimi de işlemek istiyorum. Çevre dolaşma seçip geometrimi belirtiyorum. Profilimi onaylayıp alt ve üst değerlerini düzenliyorum. Geometrimde gözüktüğü gibi takımım geometrinin sağ tarafında kalacak. Takım olarak düz takım seçiyorum. Nedeni ise dibinde radyüs bırakmaması. Çap on takım seçtim. Strateji olarak da kontür seçip sağ merkez seçiyorum. Paso miktarına sıfır nokta beş milimetre yazıp sürekli takım yoluna evet deyip son pasayı düz bitir olarak belirttim. Ve çevremi hesaplatıyorum. Simülasyon ile de izleyelim. Simülasyon bitti. Çarpma testine bakalım. Herhangi bir çarpma tespit edilmedi. Kinematik simülasyon ile de izleyelim. Kinematik simülasyonda modelimizi birebir görebiliriz.
Kinematik simülasyon bitti. Çarpma testine bakalım. Herhangi bir çarpışma tespit edilmedi. Güncel videoları takip etmek için abone olabilir, program hakkında detaylı bilgi almak ve tecrübelerimizden faydalanmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.